Lokman suresi otuz üçüncü ayet-i kerimede Rabbi Rahim olan Allah şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Babanın evlada, evladın babasına hiçbir şey ödeyemeyeceği o günde kendinizi koruyun. İfadelere dikkat edin. Allah'ın vaadi şüphesiz gerçektir. Öyleyse dünya hayatı sizi aldatmasın. Aldatıcı olan şeytan Allah'ın rahmetiyle sizi aldatmasın. Müslümanlar, havanın şu sıcağında, sıcak mevsimde gölgelere kaçıyoruz değil mi? Sıcaktan gölgelere kaçıyoruz. İnşallah bizim için bir ibret vesilesi olur, uyarı vesilesi olur. Güneşten gölgeye kaçtığınız gibi cehennemden de cennete kaçışımıza vesile olur. Güneşten gölgeye kaçtığımız gibi cehennemden de cennete kaçışımıza vesile olur. İbret almamıza, fark etmemize vesile olur inşallah. Değerli kardeşlerim, aldatıcı olan dünya hayatı sizi aldatmasın dedi Lokman suresinde. Ve dedi ki, şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Allah zaten affeder. Sen istediğin gibi yaşa. Bu devrin gereği bunlar. Daha genç adamsın. İstediğin gibi yaşa. Sonra tevbe edersin. Allah zaten affeder. Vesvese veriyor değil mi bize? Usul usul alttan alta. Şu an sıcak havada güneşten gölgeye kaçtığımız gibi hesap gününde kaçış söz konusu olmayacak o dehşetli kıyamet gününde. Amellerimizin has tartılacağı o terazide, kaçışın olmayacağı o günde İnşallah öncesinde hazırlık yapmış olarak cehennemden de cennete kaçanlardan oluruz Müslümanlar. Güneşten gölgeye kaçtığımız gibi. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri hatalarımızın farkına varıp hatalarımızdan içtinab edenlerden olmayı nasip eylesin. Korktuklarımızdan emin eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. Rabbi Rahim olan Allah, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizi ve nesillerimizi Muhammedi ahlak ile ahlaklananlardan olmayı nasip eylesin. Aleyhisselatü Vesselam. Ahirette hazin son örnekleriyle ilgili girizgahta bulunmuştuk geçen hafta. Hadis derslerimizin devamında her perşembe hadis derslerimiz var biliyorsunuz. Ahirette hazin son örnekleri demiştik ve bir sahne, Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir sahne ifade etmiştik. Demiştik ki cennetlikler cehennemliklere sesleniyorlardı değil mi? Hani dedik ya, güneşten gölgeye kaçtığınız gibi Cehennemden de cennete kaçınız ifadesinin temeli olarak dikkat ediniz Müslümanlar. Cennetlikler cehennemliklere sesleniyorlardı. Diyorlardı ki مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Hatırlarsınız geçen hafta Perşembe'de burada kalmıştık. Sizi cehennem ateşine sokan neydi? Cevapları قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ değil mi? Biz namaz kılmayanlardan değildik. Namaz kılmayanlardandık. Namaz kılanlardan değildik. Savaşta bile, cihatta bile namazı emreden dinimizin kendimizce bahaneler bularak kılınmamasını ya da ertelenmesini, akşam toptan kılarım sonra hep beraber kaza ederim gibi bahanelerle, işim var gücüm var gibi bahanelerle erteleyenlerindeniz belki, Allah muhafaza. Rabbim nefsimize mağlup etmesin bizi. Neticesi biz namaz kılanlardan değildik dediler değil mi? Devam edelim. Bir başka örnek verelim mesela. <clears throat> Nedir? Günahta ısrar olmanın hazin sonu. Mesela kıyametteki o e, yaşanacak sahnelerden Kur'an'ın bize öğrettiği usulüyle. Kur'an öğretiyor bunları. Kur'an-ı Kerim diyorsa el hak doğrudur. Bize anlatıyor ki Kur'an-ı Kerim. Her insan hata işler değil mi? Hatasızlığımız var mı? Hatasızlık mümkün mü daha doğrusu? Hatasızlık mümkün değil. Hata bizim için geçerli. Kullu beni Adem'e hata. Her insan hata eder. Ölçü bu. Ama hata işleyenlerin hayırlısı ve hayrul hattâîne tevvâbûn. Hata işleyenlerin en hayırlıları hatalarından tövbe edenlerdir ya. Şimdi bakınız Kur'an-ı Kerim bize şöyle anlatır. Estağfirullah. وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ. Ateşin karşısında durdurulduklarında, Subhanallah. Müslümanlar, bu sahneler bizatihi yaşanacak sahneler. Hani izlediğiniz film sahneleri var ya, Yeşilçam filmi, Hollywood filmi neyse, o sahneler var ya, onların yalanlığı gibi değildir. Allah ve Peygamberi söylüyorsa el hak doğrudur ve bu sahneler yaşanacaktır. Estağfirullah. وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ. Ateşin karşısında durdurulduklarında sahnenin nasıl olduğunu, ne yaşanacağını Kur'an-ı Kerim anlatsın bize. Der ki bize Kur'an-ı Kerim. Estağfirullah. فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا. İnşallah pişmanlığı vaktinde yapıp hatalarına tövbe edenlerden oluruz Müslümanlar. Der ki, ah keşke dünyaya geri dönebilseydik. Keşke geri dönebilsek dünyaya. Tekrarı olsa bu işin, ikinci devresi olsa, birinci yarı bitti, ikinci yarı başlasa. Okulların bir sezon bitip ikinci sezon başlaması gibi. Futbol maçlarının devre arasından sonra ikinci yarısının başlaması gibi. Yeni sezonu olsa, eski sezon şöyleydi, yeni sezonda böyle olacak. Tekrarı yok Müslümanlar. Efendim bir defa geldim dünyaya, onda da biraz keyfince hayat yaşayayım. Ölümün tekrarı yok, ölüm de bir defa.
Bir defa geldim dünyaya ya, kafama göre takılayım. Ölüm de bir defa. Farkına varabilmeyi nasip eylesin Rabbim. Keşke dünyaya geri dönebilsek, Rabbimizin ayetlerini yalanlamasak ve وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ Müminlerden olsak diye feryat edecekler. Müminlerden olsak diye feryat edecekler. Keşke dünyaya geri dönsek, Rabbimizin ayetlerini yalanlamasak ve müminlerden olsak diye feryat edecekler. Müslümanlar, kıyamet gününde en çok duyulacak pişmanlıklar anlatılır. Keşke şöyle yapmasaydık, keşke böyle yapmasaydık. Keşkelerin fayda vereceği yer orası değil burası. Bugün sıcak havalarda güneşten gölgeye kaçtığımız gibi cehennemden cennete kaçmak için vesileler aramak lazım Müslümanlar. Günahları yapmak için, günahlara yönelmek için kendimizce kılıflar bulmak bir tarafa. Şundan ne olacak ki? Bundan ne olacak ki? Canım herkes yapıyor. Bu devirde de bunlar olmadan olur mu? Kendimizce kılıflar bulabiliyoruz ya bazen. Daha doğrusu nefsimize hoş geliyor ya. Müslüman günahı yapmak için bahane bulmaya çalışmamalı. Müslüman Allah'a yaklaşmaya çalışmak için bahaneler bulmalı. Her hareketimiz, her anımız Rahman olan Allah'ı razı edecek şekilde olmalı. Gayretimiz bu yönde olmalı. Rabbim yarattığı gaye üzere yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. <clears throat> Şimdi En'am suresi yirmi yedi yirmi sekizinci ayetleri bu okuduklarım. Ayetin devamında şöyle buyuruyor Allah-u Teala. Bizi yaratan bizi bilmez mi? Buyuruyor ki, eğer biz onları dünyaya geri döndürürsek, sanzübillah ve la ruddu la'adu limanuhu anhu. Eğer biz onları dünyaya geri döndürsek, hani dediler ya, ya bir fırsatımız daha olsa dünyaya bir daha gelsek, ikinci devresi olsa bu işin. Biz onları geri döndürsek, onlar yine kendilerine yasaklanan şeylere geri döneceklerdir. Yine nefislerine mağlup olacaklardır. Rabbim göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakmasın bizi. Kur'an istikametinde, sünnet istikametinde bir hayat yaşayabilmeyi nasip eylesin. Herkes şunu yapıyor efendim, ne var ki bunda? Yapılan bir yanlış varsa pek çok kişinin yapıyor olması o yanlışı meşru hale getirmez. Rahman olan Allah'ı razı etmeyecek bir davranış pek çok kişi tarafından yapılıyor ise şayet, o pek çok kişi tarafından yapılması o yanlışı meşru hale getirmez. Ölçü insanların yaptığı ya da insanları razı etmek değildir. Ölçü alemlerin Rabbi olan Allah'ı razı etmektir çünkü.
Yaratıcıyı razı etmektir çünkü. Ümmeti olmakla iftihar ettiğimiz, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği hayatı yaşayabilmektir ölçü çünkü. İnsanlar ayıplarlar mı, kınarlar mı acaba beni? İnsanlar ne derler ki? Ne derler dini var değil mi neredeyse? Allah muhafaza. Ya şunu yapacağım ama ne derler? Şöyle, şöyle yapacağım ama acaba ne derler? İnsanlar kınamasın diye tavırlarımızı şekilden şekile sokuyoruz belki. İnsanların kınamasından korkup da Allah'ın gördüğünü, bildiğini, yaptığımız davranıştan razı olmayacak bir davranışta şayet Allah muhafaza. Allah'ın hoşnut olmayacağını, Allah'ın kızacağını hesap etmemek ne büyük gaflettir. Yaratılış gayemize göre yaşayabilmeyi nasip eylesin Rabbim diye sık sık bu yüzden dua ediyoruz. Ola ki insan hayatın akışına, cazibesine, şehvetine, lezzetine, şöhretine kanabiliyor değil mi? Yanlışa düşebiliyor. Bu sebeple dua, dilimizden duaları eksik etmeyelim. Evladımızdan yana, malımızdan yana. Hatta hemen bir duada daha bulunalım. Allah'ım bize helal kazanç ve bereketli bir ömür nasip eyle ya Rabbi. Aklı selim dostlar nasip eyle ya Rabbi. Kibirden arınmış bir kalp nasip eyle ya Rabbi. Güzel bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Ve göz aydınlığı olacak evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Duaları düşürmeyin dilinizden. Dilimizden dualar eksik olmasın. İnsanları razı etme derdinde olduğumuz kadar Rahman'ı razı etme derdinde olabilmeyi becerebilmeliyiz. Çünkü farkında mısınız? Çevreniz ne kadar geniş olursa olsun, itibarınız ne kadar çok olursa olsun, ne kadar çok paranız olursa olsun, kabirler hala tek kişilik değil mi? Kabirler hala tek kişilik. Çevreniz ne kadar geniş olursa olsun, kimse kimsenin yanında veya yerine kabre girmiyor değil mi? Efendim benim çevrem çok geniş, çok itibarım var. Kabrin hala tek kişilik. O da cenazemizi bulurlarsa. Rabbim her türlü afetten muhafaza eylesin. Deprem afetini, sel afetini, yangın afetini görüyoruz değil mi? Rabbim afetlerden muhafaza eylesin. O da cenazemizi, cesedimizi bulurlarsa. Kabirler hala tek kişilik. <clears throat> Devam edelim örneklerini vererek daha anlaşılır olsun diye. Şimdi ahirette hazin son örnekleri bahsinden devam ediyoruz. Yanlış dost seçiminin sonucuna bakalım bir de. Ahirette yaşayacağımız hazin sonlarla ilgili olarak. Bugün mesela Furkan Suresi der ki Ya veyleta leyteni lemettehiz fulanen halila. Keşke, yazıklar olsun bana, keşke falanca kişiyi dost edinmeseydim diyeceğiz hesap gününde. Allah muhafaza. Yaşanacak bunlar. Kur'an-ı Kerim'in anlattığı bütün örnekler, yaşanacak sahneler bunlar.
Bunlardan olmayın diye ibret veriyor bize Kur'an-ı Kerim. Keşke falancayı dost edinmeseydin. Bugün peşinden gittiğimiz, sevdiğimiz, saydığımız, hatta e, hiçbir İslami ölçüsü olmayan popstar, topstar kim varsa, sevdiğimiz, saydıklarımız var değil mi? Çok değer verdiklerimiz. Haşro, beraber haşrolmayı isteyeceğiniz kişileri sevin Müslümanlar. Keşke falancayı dost edinmeseydim. Niye? Ya o beni yanlışa götürdü. Dost edinmeseydin o zaman. Dost edinmeseydin o zaman. O gün pişmanlığın faydası yok çünkü. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraber. Kişi sevdiğiyle beraber. Bülbül güle götürür değil mi? Kimle beraberseniz onun tinetini alırsınız. Aktara girerseniz mis gibi kokular siner üzerinize. Pis bir ortama giderseniz pislik bulaşır üzerinize. Kaçınılmaz bir şey değil mi? Hiçbir ahlaki kriteri olmayan, Allah peygamber korkusu olmayan kişilerle dostluk hasbihal edip de ardından efendim keşke onunla dost olmasaydım. Böyle yanlışlarını bildiğin kişiye emri bil maruf nehyanil münkeri yapacaksın. Ama onunla dostluk kurmaktan geri duracaksın elbette. Seni Allah ve peygamberinden uzaklaştırmasın diye. Duyulacak çünkü bu pişmanlık. Bakınız bu hususta Peygamber Efendimizin gerçek dost tarifine kulak verelim. Ölçü Peygamberimiz ya. Gerçek dost tarifine kulak verelim. Birlikte oturduğunuz dostlarınızın en hayırlısı, alemlerin Rabbi olan Allah, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dudakları aracılığıyla öğretiyor bize. İfadeyi aktaran aciz, ifadenin sahibi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, birlikte oturduğunuz dostlarınızın en hayırlısı, görünüşüyle size Allah'ı hatırlatan, sohbetiyle sizin güzel amellerinizi artıran, salih ameliyle, güzel fiil ve davranışlarıyla size ahireti hatırlatan kimsedir. Allah Allah. Bizim günlük hayatta çevre edinmek için aradığımız kriterlerin çok dışında gibi değil mi? Biz itibarı mı var, durumu mu yerinde, e, hatta öz eleştiri babında söyleyelim, bir menfaat temin edebilir miyim şeklinde yaklaştığımız durumlar da olabiliyor. Peygamber Efendimiz ölçüyü nasıl koyuyor? Buyuruyor ki, birlikte oturduğunuz dostlarınızın en hayırlısı görünüşüyle size Allah'ı hatırlatacak. Size Allah'ı hatırlatacak. Haza Müslüman dedirtecek yani kısacası. Sizi kendinize getirecek. El mu'minu mir'atul mu'mini buyurur ya Peygamber Efendimiz. Mümin müminin aynasıdır. Baktığınız zaman bir Müslümana Müslüman vasfı göreceksiniz. Günlük hayatımızda, elimizde, dilimizde, gözümüzde, kulağımızda, sözümüzde, işimizde ne, neyle meşgulsek şayet, her halimizde Müslüman olduğumuz ortaya çıkmalı, belli olmalı. Sözümüz bir öyle bir böyle olmamalı. Başkasının malına elimiz uzanmamalı. Bakmamamız gereken yere gözümüz nazar etmemeli. Müslümanca vasıflar sergileyebilmeliyiz. Müslümanca tavırlar sergileyebilmeliyiz.
Görünüşüyle size Allah'ı hatırlatacak. Sohbetiyle sizin güzel amellerinizi artıracak. Size emri bil marufta bulunacak yani. Yapılması gerekenleri öğretecek ya da hatırlatacak. Bu anlattıklarımızda ne için? Bilenlere hatırlatma, bilmeyenlere öğretme babında değil mi? Rabbim anlattıklarımızı önce bizim üzerimizde yaşayabilmemizi nasip eylesin. Akabinde size tesirini nasip eylesin. Peygamber tarifinde dost seçiminde nelere dikkat etmemiz gerektiği ne güzel öğretilmiş. Değilse hazin son örneklerinde ne demişti Kur'an-ı Kerim'imizde bir sahnede? Keşke yazıklar olsun bana, keşke falanca kişiyi dost edinmeseydim. Bu sahne yaşanacak değil mi? Beni yanlışa sevk ettiği için. Öyle olmadan önce uyarıyor Peygamber Efendimiz. Öyle olmadan önce uyarıyor. Diyor ki seçeceğiniz dostlarınızın en hayırlısı görünüşüyle size Allah'ı hatırlatacak. Hanımsa da erkekse de Müslümanca bir görüntüsü olacak. Sohbetiyle sizin güzel amellerinizi artıracak. Sizin eksiğiniz varsa namazınızda beş vakti tamamlamanızı hatırlatacak belki. Kendisi yaparak örnek olacak. Siz de ondan örnek alacaksınız. Hayır hasenatta bulunacaksınız. İnsanlara zarar vermemeye gayret göstereceksiniz. Elinizle, dilinizle, sözünüzle. Bir diğeri salih amelleriyle, güzel fiil ve davranışlarıyla size ahireti hatırlatacak. Kendisi bunları yapacak ki siz de ondan örnek alın. Siz de onun gibi olmaya gayret gösterin. Dünyalıkta sizden aşağıda olanlara, ahirete çalışanlar da sizden yukarı olanlara bakmak ölçü değil mi? Peygamber Efendimiz öyle öğretiyor bize. Efendim falancanın şu kadar malı var, evi şu kadar metrekare, arabası şu model bilmem ne. Biz hep maddi olarak bizden yukarıda olanları örnek alıyoruz kendimize. Ondan sonra evimizde de huzur bulamıyoruz bir türlü. Onun şunu var, bunun bunu var. Hatta hanımlarla ilgili mesele girdiği zaman falanca koltuk takımını yenilemiş, perdesinin modelini değiştirmiş, bilmem ne marka perde takmış da işte çocuğuna şu marka ayakkabı almış, telefonun modeli şu özellikte bilmem ne almış. Bunları kullanıyoruz değil mi? Falanca şunları yapmış, bunları yapmış. Kendimize hep maddi anlamda örnekler almaya çalışıyoruz. Bize faydası olmayan örneklerin peşinden koşmanın ölçü aslında çok basit değil mi? Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Kişinin Müslüman olduğunun güzel ahlakının göstergesi lüzumsuzu ma la ya'nihi terk etmesi. Terkuhu ma la ya'nihi. Lüzumsuzu terk etmesi. Kendisine lazım değilse oralı olmaması, alakadar olmaması. Bu cümleler için de aynı şekilde. Falanca ile filanca konuşuyorlarmış, şöyle demişler, böyle yapmışlar. Laf taşımak, laf götürmek, dedikodu yapmak, gıybet yapmak vesaire. Bizi alakadar etmeyen kısma laf kısmı da dahil.
<clears throat> Devam edelim. Peygambere kulak vermeyişin hazin sonu. Peygamberimiz e, dost seçimini tarif etti bize değil mi? Davranışıyla örnek olacak. Sözüyle sana Allah'ı hatırlatacak ve e, görüntüsüyle de Müslüman bir görüntü sergileyecek. Kısaca e, hadisi özetlemiş oldum. Peygamberimiz tarif etti. Bir diğer sahne. Peygambere kulak vermeyişin hazin sonu var bir de değil mi? Size bunları öğreten peygamber gelmedi mi sorusunun e, muhatabı olmaktan Rabbim muhafaza eylesin. Bize dinimizi kamilen öğreten peygamberimiz geldi değil mi? Aleyhisselatü vesselam. Kamilen öğreten peygamberimiz geldi. Ama ben nefsi galelerle işime gelmediği için, çevreden öyle itibar görüldüğü için kulak vermedim, başka şeylere yöneldim. Peygamber çizgisinden başka taraflara yöneldim belki, Allah muhafaza. Peygambere kulak verme işi. O gün cehennemin tekâdü temeyyezu minel gayz. Kullama ulgiye fîhâ fevcun se'elehum hazanetuhâ lem yetikum nedîr. O gün cehennemin öfkesinden çatlayacağı gün cehennemliklere sorulacak. Allah muhafaza. Size buradan haber veren, buradan sakınmanızın yollarını gösteren bir uyarıcı gelmemiş miydi? Gelmedi mi size? Ya bu kadar hata yaptığınıza göre size bir uyarıcı gelmedi demek ki. Kulak vermediğinize göre, kale almadığınıza göre. Müslümanlar, ahirete inanmanın, imanın şartları var ya, ahiret inancının göstergelerinden birisi ahiretin var olduğuna dair bir hayat yaşayabilmek. Ben ahirete inancım olacak, imanımın gereği olarak, ama ahirette yaptıklarımla yüzleşmeyecekmiş gibi bir hayat yaşayacağım. Dilimden rahatça yalan çıkaracağım. Başkasının malına elini uzatacağım. Kul hakkına tasallut edeceğim. Yapmamam gereken ne varsa yapacağım. Dilimle kıracağım, elimle kıracağım, zarar vereceğim. Kötü gözle bakacağım. Kendim için istediğimi Müslüman kardeşim için istemeyeceğim. Yani ahirete inandığımı söyleyeceğim ama ahiretin varlığının gereği olarak bir hayat yaşamayacağım. Bir gün Rabiat-ı Adevi Allah dostlarından birisi sorar insanlara, der ki Allah var mı? O nasıl sorudur derler. Allah tabii ki var. Allah yokmuş gibi yaşıyorsunuz da o yüzden sordum der. Müslümanız elhamdülillah değil mi? Yaratılış gayemize göre yaşamak temel sorumluluğumuz. Sorulacak bize bir gün. Estağfirullah. Tekâdu temeyyezu minel gayz kullama ulgiye fîhâ fevcun se'elehum hazanetuhâ elem ye'tikum nezîr. Öfkesinden çatlayacağı gün cehennemliklere sorulacak. Der ki Kur'an-ı Kerim bize. Size bunları haber veren, bunlardan uyaran, yanlışı doğruyu gösteren, yapmanız gereken, yapmamanız gerekenleri öğreten bir uyarıcı gelmedi mi?
Gelmedi mi size? Sorulacak değil mi? Hazin son örneklerinden en büyüklerinden birisi değil mi? Rabbim böyle hazin sonlardan bizleri muhafaza buyursun. Yaptığımız yanlışlara dünyadayken farkına varıp tevbe etmeyi nasip eylesin. Hatalarımızı henüz nefes alıp verirken, bize tayin edilen süre sona ermeden önce farkına varıp hatalarımıza tevbe etmeyi Rabbim nasip eylesin. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Ne muhteşem bir dinimiz var. Ne güzel bir öğreti değil mi? Hatalarına tevbe eden اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Hiç hata yok gibidir. Hatasız gibidir. Rabbim hatalarına tevbe edenlerden olmayı nasip eylesin. Hatada ısrarcı olmamayı nasip eylesin. <clears throat> Onlar da seslenilecek ya cehennemliklere, size uyarıcı gelmedi mi ya? Bunları hatırlatan, doğruyu yanlışı söyleyen uyarıcı gelmedi mi? Onlar da diyecekler ki قَالُوا بَلَا قَدْ جَاءَنَا نَذ۪يرٌ. Pişmanlık içerisinde evet bize uyarıcı geldi ama işimize gelmedi. Ya insanların beğenisine başka şeyler daha iyi geldi. Nefsime hoş gelmedi. Canım bu devirde de bunların yeri mi dedim. Evet bize uyarıcı geldi. Pişmanlık içerisinde söylenilecek, Allah muhafaza. Ama bize uyarıcı gelmişti de bizler ise فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا yalanlayıp demiştik ki, yalanlamıştık onu, işimize gelmedi. Ve demiştik ki مَا نَزَلَ اللّٰهُ مِنْ şey, Allah size hiçbir şey indirmemiştir. Rabbim Peygamber Efendimizin çizgisinden bizleri ayırmasın. Muhammedi ahlakla ahlaklanabilmeyi bizlere de nesillerimize de nasip eylesin. Yaratıldığımız gaye üzere yaşayabilmeyi, sık sık bu ifadeyi kullanıyorum farkındaysanız. Yaratıldığımız gaye üzere yaşayabilmeyi. Efendim bu devrin gerekleri şunlar, şu devrin gerekleri bunlar. Her dönem başka bir moda çıkar, başka bir şey çıkar ya. Onu beğensinler, insanlar şundan hoşnut olsunlar. Şu yaptığımı acaba ayıplarlar mı? Müslümanlar ölçü Allah'ı ve peygamberini razı etmektir, insanları değil. Rabbi Rahim olan Allah'ın razı olacağı bir hayat yaşayabilmektir ölçü. Her devrin kanunudur İslam. Bugün geçerli, yarın geçersiz değildir. Kıyamet sabahına kadar ne zaman son bulacaksa, Peygamberimizin bize öğrettiği istikamet sonsuza kadar geçerlidir. Kıyamet sabahına kadar, o ana kadar. Rabbim o çizgiden ayırmasın. Sırat-ı müstakiminden ayaklarımızı kaydırmasın inşallah. <clears throat> Bir başkası. Şimdi hazin son örnekleri o kadar çok ki hani e, Yaptıklarımızla yüzleşleşme zamanından bahsediyoruz ya. Yüzleşeceğiz hepsiyle değil mi? Kaçınılmaz son. Ben ne yaparsam yanıma kar kalacak. Efendim burada insanların gördüğü şekilde başka türlü davranırım. İnsanlar görmediği zaman başka türlü davranırım. Yaptığım ne varsa yanıma kar kalır. Böyle bir dünya yok değil mi? Mesela peygamberi örnek almak diyoruz ya. Peygamberimizi her haliyle örnek almak ama. Bir gün büyüklerden birisine sorarlar, derler ki Peygamber Efendimiz nasıl yatardı? Her haliyle örnek alacağız ya. Yeri gelmişken bunu paylaşayım. Şimdi Peygamber Efendimiz sağ yanı üzerine işte el avucunu destekleyerek ayaklarını karnına doğru çekerek yatardı değil mi? Büyüklerden birisine sorulur bu, cevabına dikkat edin, der ki Peygamberimiz akşam yatağa girmeden önce kalp kırmadan yatardı. O gün içerisinde kalp kırmazdı. O gün bittiğinde kimsenin kalbini kırmış olmazdı, o şekilde yatardı. Der ki kul hakkı yemeden yatardı. Peygamberimiz nasıl yatardı? Sadece şekli olaraktan bahsetmiyoruz. Kul hakkı yemeden yatardı. Ben akşama kadar onun malına tasallut edeceğim, bunun hakkında konuşacağım, bakmamam gereken yere bakacağım, elimle, dilimle, gözümle, sözümle insanlar benden emin olmayacaklar, benden zarar gelip gelmeyeceğinden emin olmayacaklar. Halbuki Peygamberimiz ölçüyü ne güzel koyuyordu değil mi? وَالْمُؤْمِنُ مَنْ اَمِنَهُ النَّاسُ عَلَى دِمَائِهِمْ وَاَمْوَالِهِمْ. Mümin kişi odur ki, mümin odur ki eliyle, diliyle, gözüyle, sözüyle ötekine zarar vermez. İnsanlar yolda gördüğünde ya bu adamın bana kötülüğü dokunur demezler. Mümin vasfıdır bu. Müslüman vasfıdır bu. وَالْمُؤْمِنُ مَنْ اَمِنَاهُ النَّاسُ عَلَى دِمَائِهِمْ وَاَمْوَالِهِمْ. Elinden, dilinden, sözünden, gözünden insanlar emin olurlar. Zarar gelmez o kişiden. وَالْمُسْلِمُ مَنْ سَلِمَ الْمُسْلِمُونَ مِنْ لِسَانِهِ وَيَدِهِ. Emin olunan kişidir. Ben kul hakkına girerek akşamladığımda akşam peygamberimin yattığı gibi yatmış olsam gündüz yaptığım kul hakkını telafi ediyor mu? Aynen şunun gibi değil mi? Başkalarının kusurlarını konuşarak kendi kusurlarımı silebiliyor muyum? O şunu yaptı, bu bunu yaptı. Ahmet şöyle, Mehmet böyle. Başkalarının kusurlarını konuşarak, başkalarını kırarak kendinizi tamir edemezsiniz Müslümanlar. Başkalarını kırarak kendinizi tamir edemezsiniz. Başkalarının kusurlarını konuşarak kişi kendi kusurlarını silip bitiremez. Kusur, en büyük kusur bende. Eve gittiğimde aynaya bakıyorum, karşımdaki kim varsa onda. Hepimiz için şapkamızı önümüze koyalım, kendimize bakalım. Namazlarını kılmadan yatmazdı Peygamber Efendimiz. Hani nasıl yatardı ya, akşam yatacak, Peygamberimizin yatış şeklinden bahsedeceğiz ya mesela. Namazını kılmadan yatmazdı. Kul hakkı yiyerek yatmazdı. Kalp kırarak yatmazdı.
Bir de elini avucunun içine koyar, kar, ayaklarını karnına doğru çeker, o şekilde yatardı Peygamber Efendimiz. Demek istediğimiz şu: biz Peygamberimizi her halimizle örnek almaya gayret göstermeliyiz. Her haliyle. Bize örneklik olarak bıraktığı ne varsa, tavır olarak, davranış olarak, insanlara uygulama örnekliği olarak değilse, bakınız, ey insanlar, Rabbinizden korkun. Babanın evlada, evladın babası için hiçbir şey ödeyemeyeceği o gün kendinizi koruyun. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün gelmekte Müslümanlar. Evladın, malın, paranın fayda vermeyeceği gün gelmekte. O güne hazır olmak gerek. İnsanlara iyi görünmek değil mesele sadece. İnsanların beğenisini kazanmak değil sadece. Babanın evlada, evladın babaya fayda vermeyeceği gün, kendinizi o günden koruyun. Allah'ın vaadi şüphesiz gerçektir. Lokman suresinde anlatılır bu. Öyleyse dünya hayatı sizi aldatmasın. Ve aldatıcı şeytan sizi, Allah zaten affedicidir canım, ne olacak ki? Sonra tövbe edersin diye aldatmasın. Velhasıl Müslümanlar ez cümle, bugün bu sıcak havalarda güneşten gölgeye kaçtığımız gibi cehennemden cennete kaçmak gerekmektedir. Rabbim doğrudan cennete gidenlerden olmayı nasip eylesin. Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Tekrar edelim. Ne için yaratmışsa onun için yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaya günlerimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.